Nihan? Dur, ne yapıyorsun? Hop hop, ne? İnanamıyorum Nihan. İnanamıyorum. O kadar mutluyum ki anlatamam sana.
Ben de Mehmet. Hep yanımdaydın.
Rüya gibi yürüyorsun sen.
Sen olmasan başaramazdım.
Yürüyorsun sen.
Aa, Bahar.
Günaydın Onur.
Ya yine mi geldin sen? Bahar, burada mı doğurmak istiyorsun? Olacak şey mi bu?
Hayatım, bugün çok işimiz var.
Ver şunları da hadi git evine.
Ya dur, şunları bitireyim, söz gideceğim.
Bahar.
Ya tamam dedim, tamam gideceğim.
O zaman bir an önce hallet ve git. Mehmet görmesin, çok kızar vallahi.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Mehmet, arabayı durdurur musun?
Durdurayım mı?
Biraz yürümek istiyorum. O kadar uzun zaman oldu ki. İstersen sen git.
Olur mu canım? Seni yalnız bırakır mıyım?
Şunun güzelliğine bak ya.
Ne haber Gümüş?
Hoş geldin canım, gelsene. Gel canım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Ay aman ya Rabbim ya, iyice büyümüş bu.
Sorma Gümüş. Hareket edemez oldum iyice. Doğursam da kurtulsam. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte.
Ben ördüm deme sakın.
Tamam demeyeceğim.
İnanmıyorum ya. Kıza bak, hiç boş durmuyor. Harika olmuş bu.
Ay ne yapayım, sıkılıyorum Pınar. Bütün gün evde. Baksana seni yaramaza da başlayacağım.
Ay çok tatlı.
Kızlar merhaba.
Aa, hoş geldin, gelsene.
Kuzen? Senin ne işin var burada? İşte olman gerekmiyor muydu?
Ay ne yapayım? Beni şirketten kovdular.
Ee, tamam o zaman, boş durmayacağız. Al bakalım.
Ama ben ne anlarım?
Hadi bakalım.
Çok basit ya.
Tamam.
Vallahi bak.
Güzelmiş bunun rengi.
Güzel güzel, bak şimdi.
Evet, çok güzel işte.
Nihan, seninle gurur duyuyorum.
Yeniden doğmuş gibiyim Mehmet. Yürümeyi yeni öğrenmiş bir bebek gibi hissediyorum kendimi. Yürümek, koşmak istiyorum. Bu duyguları sayende tadıyorum Mehmet. Her şey senin sayende.
Nihancığım, benimle hiçbir ilgisi yok. Azmin sayesinde başardın sen.
Ama bu azmi sen aşıladın bana. Ne zaman ki yeniden karşıma çıktın, her şey değişti. Tekrar bir umut doğdu içime. Çok sağ ol Mehmet. Yaptıkların, desteğin için çok sağ ol.
Ee, artık Mehmetcan'ı da alıp pikniğe gideriz ha? İp atlarız, top oynarız, çimlerde koştururuz. <laughs> Mehmetcan da kız kardeşiyle oynar. Abilik yapsın biraz değil mi?
Nasıl gidiyor Gümüş'ün hamileliği?
Çok şükür. Çok şükür mükemmel. Her şeyimiz hazır. Kızımızı bekliyoruz artık. İkimiz de çok heyecanlıyız. Gümüş benden daha güçlü. Ben korkuyorum biraz doğumdan. Ama ne olursa olsun yanında olacağım. Asla yalnız bırakmam karımı.
Hayırlısı. Geç oldu Mehmet. Ben gideyim artık.
Tamam, ben bırakırım seni.
İlgilenin biraz ya. Öf, her şey iş kadınlığı değil.
Tamam ya.
E sen öl bizim için de.
Bak.
Ben hiç uğraşamayacağım.
Bak işte. E ne var bu ya, çok basit ya. Oo geldi bile.
Hah.
Oo.
Bu senin çayın ablacığım.
Oh.
Eline sağlık canım.
Al canım.
Al canım.
Pınar abla bu da senin böreğin.
Sağ ol tatlım.
Oh oh oh.
Hmm. Al bakalım.
Bu da senin tatlın.
Hmm.
Ay. Ay bunun üstündeki sos çok olmuş. Başka bir dilim getir bana.
Rukiye böreği ısıt dediysek bu kadar da ısıtılır mı kızım? Al canım al al.
Hayatım ya bu çay şekerli.
Hah.
Şekersiz getirsene.
Al canım şunu al.
Al.
Aa, uğraşamayacağım sizle. Yeter be.
Aa.
Rukiye?
Ne oldu şimdi buna?
Ne bileyim anlamadım.
Merhaba.
Geldin mi aşkım? Hmm.
Defne nerede?
Odasında ders çalışıyor.
Ne haber? Nasılsın?
Gel canım. Ne olsun yine hafif sancılarım var.
Oy. Pınar'cığım, sana çok güzel bir haberim var.
Neymiş?
Nihan artık yürüyebiliyormuş.
Ne? Ay ciddi misin sen?
Evet.
Ay dur. Ay ne diyorsun ya?
Bugün Mehmet söyledi, gözleriyle görmüş.
Ay inanamıyorum. Ay çok güzel bir şey bu. Mucize bu.
Evet.
Ben yarın bir ziyaret edeyim Nihan'ı. Zaten o kadar çok ihmal ettik ki. Yani kız siz ne biçim arkadaşlarsınız dese haklı. Hatta yemeğe çağıralım mı?
Yemeğe mi?
Evet.
Gümüş'le aramızda bir sorun olmasın sonra.
Hayatım bu farklı bir durum. Hem Gümüş anlayışlı bir kızdır. Anlar bizi. Ha?
Doğru söylüyorsun aslında.
Akşama güzel bir sofra hazırlarız.
Hı.
Eski günlerdeki gibi muhabbet ederiz.
Benim de sana güzel bir haberim var. Kaç gündür sokak sokak dolaşıyorum. Bugün evin yakınlarında kendime çalışmak için çok güzel bir atölye buldum.
Atölye mi? Ne atölyesi?
Ne atölyesi olacak? Resim atölyesi tabii ki. Doğurur doğurmaz hemen çalışmaya başlayacağım ya. İlham verdi bana bebeğim. Şimdiden tablolar gözümde canlanıyor vallahi.
Saçmalama Pınar ya. Çocuklara kim bakacak?
Bakıcı.
Olmaz Pınar. Yeni doğmuş bir bebeği bakıcıya falan emanet edemem ben.
Ne yani, bütün gün evde mi oturacağım ben?
Evet, aynen öyle.
Onur ne demek bu canım? Ben ev kadını olmak için mi evlendim seninle?
Hayır ama bu farklı bir durum. Doğuracaksın ve bebeğimizin sana ihtiyacı olacak.
Bak Onur, ben daha önce de çocuk büyüttüm. Hem çalışırım hem büyütürüm. Sen merak etme, tamam mı?
Olmaz Pınar. Çocuklarımı senin büyütmeni istiyorum, tamam mı? Durup durup bir şey çıkarıyorsun ya.
Canım, bebek için ayırttıklarımızı bugün alırsın değil mi?
Aklımda hayatım. İş çıkışı uğrayacağım.
Faturayı şirkete göndersinler tamam mı hayatım, ödemeyi oradan yaparlar.
Sen orasını hiç merak etme. Dün konuştum, avans alacağım bugün. Oğlumun her şeyini kim alacak?
Hı?
Babası.
Evet. <laughs> Hadi iyi çalışmalar. İyi çalışmalar.
Sağ ol hayatım. Bahar.
Hı?
Seni çok seviyorum.
Ben de canım, ben de. Hadi. Hadi.
<laughs> Hatırlıyor musun? Sınavlara hazırlanırken böyle kilo almış şişmiştik.
Hatırlamaz mıyım? Sonra da o kiloları vermek için iki ay boyunca koşuya çıkmıştık.
Doğumdan sonra yine koşuya ihtiyacım olacak. Ee, artık birlikte çıkarız değil mi?
Çıkarız tabii. Seve seve.
Mehmetcan'ı göremedim. Nerede, uyuyor mu?
Yo, Mehmet götürdü. Baba oğul sinemaya gideceklermiş.
Akşama geliyorsun değil mi?
Madem çok istiyorsun.
Bak hem Defne'yi de görmüş olursun. Üstelik sana çok güzel bir sürprizim var.
Sürpriz mi?